Sevgili seyirciler, halkımız bugün 10 Ekim 2021 Pazar günü Umut TV ekranlarına, Türkiye Gündemi programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda AKP'ye muhalif olan tüm düzen partilerinin ortak olarak gündeme getirdikleri güçlendirilmiş parlamenter sistemi konuşacağız. Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem tam olarak nedir? Eski başbakanlık sistemine ve şu anda yürürlülükte olan cumhurbaşkanı sistemine göre farkı nedir ve halkımıza ne vaat ediyor bu sistem? Hepsi ve daha fazlası bültenimizde olacak. Evet sayın seyirciler, son aylarda ve günlerde Millet İttifakı yani İyi Parti, CHP ve Saadet Partisi İttifakı AKP faşizmine ve onun getirdiği Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı güçlendirilmiş parlamenter sistemi alternatif olarak gösteriyorlar. Bu konuda en son meclis binasında 6 muhalefet partisi bir toplantı gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve Deva Partisi güçlendirilmiş parlamenter sistem için böylelikle 3. toplantılarını gerçekleştirmiş oluyorlar. 6 partinin temsilcileri çalışmalar tamamlanana kadar salı günleri düzenli olarak bir araya gelme kararı aldılar. Partiler güçlü parlamento, tarafsız cumhurbaşkanı, bağımsız ve tarafsız yargı başlıklarıyla sistem önerilerini tek bir metin haline getirmek için çalışıyorlar. Bu kapsamda yasama başlığı altında parlamentonun yasama, denetleme ve bütçe hakkının yeniden düzenlenmesi öngörüldü. Yürütme başlığı altında ise Cumhurbaşkanı'nın yetkileri ve seçim usulünden yeniden düzenlenmesi konusunda partiler arasında görüş birliği bulunuyor. Yani 6 partinin de partili cumhurbaşkanlığına son verilmesi konusunda şimdiden anlaştığını söyleyebiliriz. Tarafsız ve bağımsız yargı başlığına bakacak olursak yüksek yargı organlarının görev, yetki ve seçim usulleri ele alınacak. Oligarşinin kontrolünde olan sözde muhalefet partileri güçlendirilmiş parlamenter sistem ile halka şeffaflık ve Türkiye'nin demokratikleşmesini, basın özgürlüğünün, siyasi etiğin düzenlenmesi sağlanacağı vaatlerinde bulunuyor.
Yani özetlemek gerekirse CHP, İYİ Parti ve müttefiklerinin büyük bir yenilik ve faşizmin demokratikleştirilmesi için yapılan bir düzeltme olarak gösterdiği güçlendirilmiş parlamenter sistem birçok noktada partili cumhurbaşkanı sistemine geçmeden önce yürürlükte olan sisteme bir iki teferruat dışında birçok noktada benziyor. Peki önceki yıllarda Türkiye'de demokrasi mi vardı? Evet, öncesinde TBMM'nin yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri bugüne göre nispeten daha fazlaydı. Ama Cumhurbaşkanlığı sisteminden önce Türkiye'nin yeni sömürge bir ülke olarak yine faşizmle yönetildiğini kimse inkar edemez. Çünkü biz faşizmi Berkin Elvan'ın, Engin Çeber'in katledilmesinden, Ecevit gibi sol imajlı bir siyasetçinin başbakan olduğu 19 Aralık katliamlarından, Sivas katliamından, Çorum ve Maraş katliamlarından, kanlı 1 Mayıs 1977'den, halkımızın yıllardır açlık ve yoksulluk içinde yaşamasından çok iyi biliyoruz. Bütün bunlar parlamenter sistemin veya daha doğrusu parlamentoyla maskelenmiş faşizmin eseridir. Elbette 2015'teki darbe teşebbüsünden ve vatanımızda AKP faşizminin OHAL'i ilan etmesinden, ülkeyi KHK'larla yönetmesinden ve ardından partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçmesinden sonra faşizmin uyguladığı baskılar ve adaletsizlikler arttı. Ama partili cumhurbaşkanlığı sisteminden önce de vatanımız faşizmle yönetiliyordu. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi faşizmin elinde olan bir araç, bir alet dışında başka bir şey de değildir. Aradaki fark, faşizmin parlamenter sistemde daha iyi gizlendiği, halka yönelik oynanan demokrasicilik oyununun daha etkili olduğu. CHP ve İYİ Parti işte bu nedenden dolayı halkımızın faşizme karşı olan öfkesini dindirmek, faşist diktatörlüğü daha iyi örtbas edebilmek için güçlendirilmiş parlamenter sistemi gündeme getirdi ve bunu çözüm olarak halkın önüne getiriyor. Yani CHP ve İYİ Parti aslı olarak halkı bu düzene, bir daha bu düzene, daha iyi bir şekilde bu düzene bağlamayı hedefliyor. Açlığın ve yoksulluğun bu kadar arttığı, baskıların tüm halk kesimlerine yönelik o kadar yüksek bir seviyeye geldiği günlerde halkı düzene bağlamak için bu çözüme başvuruyorlar. Biz Marksist-Leninistler reform mücadelelerini halkı politikleştirmek, devrimcileştirmek için kullanılan bir araç olarak reddetmiyoruz. Ama burada söz konusu olan reform halkın kurtuluş mücadelesini geliştirecek nitelikte değildir. Tam aksine güçlendirilmiş parlamenter sistem ile CHP ve İYİ Parti gibi faşist düzen partileri halkın kurtuluş mücadelesini geriye çekmeyi, halkı pasifleştirmeyi hedefliyor.
Güçlendirilmiş parlamenter sistemde birkaç göstermelik düzeltme dışında halkın yararına olabilecek hiçbir değişiklik yoktur. CHP ve İyi Parti'nin savunduğu parlamenter sistemin güçlendireceği tek yön halka yönelik uygulanan baskılar ve zulüm olacaktır. Onun için biz devrimciler faşist CHP ve İyi Parti'nin güçlendirilmiş parlamenter sistem yalanını reddediyoruz. Biz tarihimiz boyunca faşizme karşı demokrasi için mücadele ettik, etmeye devam edeceğiz. Ancak faşizme karşı mücadele etmek tüm faşist partilere, faşizmin demokrasicilik oyunlarına karşı mücadele etmeyi de gerektiriyor. AKP faşizmine gerçekten son vermek istiyorsak, vatanımızda köklü bir değişim için, devrim için mücadele etmeliyiz. Çünkü vatanımızın sürekli faşizmle yönetilmesi aslı olarak yeni sömürgecilikten, ABD'ye olan bağımlılıktan kaynaklanıyor. Onun için faşizmi bertaraf etmek ne seçimlerle, ne yeni bir anayasayla, ne de güçlendirilmiş parlamenter bir sistemle mümkün olabilir. Kurtuluşumuzun, katliamlara, açlığa ve yoksulluğa son vermenin, demokratik bir Türkiye'yi yaratmanın tek yolu anti-emperyalist, anti-oligarşik bir devrim için, demokratik bir devrim için mücadele etmek, vatanımızın sosyalizme giden yolunu bugünden hazırlamak, bunun için savaşmak. Evet sayın seyirciler, bu haftalıkta Türkiye Gündemi programımızın sonuna gelmiş olduk. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi konuştuk bu haftalık programımızda. Bir sonraki hafta yine pazar günü Umut TV Türkiye Gündemi programında ekranlarında yeniden buluşma dileğiyle şimdilik size veda ediyoruz. Gerçekleri Umut TV'den izleyin. Umut TV'yi izlemeye devam edin. Hoşça kalın sayın seyirciler.